Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerin karşısındayım. Hercai dizisiyle ünlenen oyuncularımız, parlayan yıldızlarımız Akın Akınözü ve Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler geldi. Hayranları tarafından sevilen oyuncularımızı buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Yeni dizilerde başrolde çekilen Ebru Şahin ve Akın Akınözü yeniden ekranlarda seyircileriyle buluştu. Güzel arkadaşlar, videomu izlerken kanalımı beğenip takip etmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar.